Hepinize selam arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber şu mikrofona nasıl tablete veya telefona bağlayabileceğinizi göstereceğim. <coughs> Önce ben bir YouTube'da kalayım. Buradan Bluetooth'a açıyorsunuz. Bluetooth açınca
The Bluetooth device is ready to pair.
mikrofonunuzu da açıyorsunuz. Sonra INKM01'e tıklıyorsunuz.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sesi duyduysanız bir tane şarkı açıyorum.
Arabam varsa, seviyorum kimseden varsa. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayonda. Ben de sana her şeye var, ben çok aslında.
Gördüğünüz gibi.
Hadi döndün bana bebeğim, vallahi öldün bana. Olmaz bu kadarı olmaz. Aa. Level C5 baba. Aa. Bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Aa. Sana söylüyorum son kez. Beni dinlemem fez. Arabam
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok iyi ses çıkartıyor.
değil, arabama değil. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim.
Bunu şehirlerde yapmayın. Ben şehirdeyim ama sesi kısık yani.
Söyle bana
Son ses yapmayın, arabada gibi oluyor.
sana bu senin güzel sözlerin. Her yer parlak like casino. Manita
Telefonunuzun veya tabletinizin sesini fullerseniz,
bir gün Santorini. Anladım seni cano Kolpaçino. Ama delisini dedim sanma.
bir de mikrofon sesini fullerseniz çok fena oluyor.
Falan bir bardak daha dedim ki koymam. Ondan salla bebeğim hadi ondan. Kafam güzel, elinde Doberman.
Arkadaşlar işte böyle bir şey. Mesela şöyle komik bir şey yapabilirsiniz. Bunun bakın arkadaşlar, sesim değişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan YouTube'a geri giriyoruz. Nerede lan o YouTube? YouTube'a bir girelim. Şöyle. Bu sefer de mesela Poppy Playtime şarkısı. Rap. Evet, internet kötü oldu ya. Arkadaşlar geri giriyoruz.
Abi ne oluyor? Allah Allah, tam sırasında algılamıyor ya. Hı. Bak arkadaşlar, işte ses değişmiyor. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup like atmayı
Muhteşem rap savaşları.
olmayı unutmayın.
Huggy Wuggy gördüm sanki, Huggy Wuggy burada belki.
Hoşça kalın.
Huggy Wuggy o da ne ki, Huggy Wuggy gerçek ki.
Bye bye.